Evet, işte bu. Tek yapman gereken şey bu. Başka bir şey değil. Başka bir şekilde olmayacak zaten. Eğer düşünüyorsan ki bir gün gelecek artık üzerinde bir sorumluluk olmayacak, bir işin olmayacak, bir yerden para gelir, stresin olmayacak ve her şey senin için hazır. Sen sadece sabahtan akşama kadar oturup da içerik üretebileceksin diye düşünüyorsan yok, gelmez o gün. O günün gelmesi için senin başlaman gerekiyor. Elinde ne varsa ortaya koyup o günü sen yaratacaksın. Hiç kimse senin için böyle bir ortam oluşturmaz. Böyle bir şey hazırlamazlar senin için. Eğer söyleyecek bir şey varsa gelip burada oturacaksın, konuşacaksın. Seni dinlemek isteyen olan kişi dinleyecek. Fark etmez onun için sen burada bu koltuğun üstüne mi oturdun yoksa o karşıdaki olan koltukta. Şimdi ben burada değil de orada oturmuş olsaydım beni dinlemez miydin? Eğer hala buradayıp da dinliyorsan demek ki ilgini çekiyor benim dediklerim. Ortak bir noktamız vardır. Fark etmez. Sen de erteleyip durduğun olan bir şey vardır illaki. Hep yok işte bu şekilde olmamış. Yok bu buradan eksikmiş. Bunlar beynin senin için yarattığı olan bahaneler. Başka bir şey değil. Geri dönüp de nereden geldiğini görmek çok kolay. Nereye doğru gittiğini de tahmin etmek zor bir şey değil bence. Gidişat her şeyi ortaya çıkarıyor. Bir yıl önce neredeydin? Bir yıl boyunca ne yaptın? Ondan sonra seneye nerede olacaksın ortaya çıkar. Rahatsız mısın? Rahatsızsan harekete geçeceksin. Değişmesini istiyorsan harekete geçeceksin. Başlayacaksın. Başka bir yolun yok. Başka bir yöntemi yoktur bu olayın. Tek yolu bu. Hiçbir şey bekleme. Beklediğin süreçte bekleyeceksin. <laughs> Ben yıllardır şunu yapmak kafamdaydı. Hiç olmazsa 2 yıldır düşünüyorum bunu yapmayı. Hiç olmazsa. Bunu yapmayı. 3 aydır temel ihtiyacım olan ekipmanları aldım. Çok basit bir şekilde. Sadece bu ortamı oluşturabileyim diye. Maaşımın %10'una koydum ortaya. %10'u. Bir ihtiyacım olan her şeyi aldım. Ama 3 aydır hala aklımda bu var. Bir şey bekliyorum. Beklentiler bitmez.
Ya buyum eksik, yok şuyum eksik, yok suratımda sivilce çıkmış, yok hasta oldum, öksürüp duruyorum, konuşamıyorum. Ya konuşursam eğer yanlış bir cümle kurarsam, yanlış bir kelime kullanırsam, benimle dalga geçen olursa. Bunlar gerçek hayatta olmayacak mı? Ne fark eder? Ne şekilde bu değişecek? Bunu yapmadığın süreçte aynı yerde kalıyorsun. Bunu benzer başka günlerim çok oldu. Bir olay yaşıyorum. Ya yeter artık diyorum ya, ben bu insanları tahammül etmek istemiyorum. Ben bunlara bağlı kalmak istemiyorum. Ben bunlarla birlikte zamanımı geçirmek istemiyorum. Ben bunlarla yaşamak istemiyorum. İstemiyorum, istemiyorum. Tamam, bunun değişmesini istiyorsan ne yapman gerek? Ne değiştirir bu duruma? Ben bunu denemediğim süreçte neyin değişmesini bekliyorum? Büyüme isteği, yükselme isteği, geleceğimi yaratma isteği, destekleyici olabilme imkanımı yaratmak istedim kendim için. Şu anda desteğe ihtiyacım olsa bir gün destekleyici olabileyim diye isteği olduğu için şu an buradayım. Ve hayatım bundan sonra başka bir boyuta geçmesi gerekiyor. Bundan sonra, bu sadece bunun için de geçerli değil bu arada. Spor mu yapmak istiyorsun? Dil mi öğrenmek istiyorsun? İşinde mi başarmak istiyorsun? Denemen gerekiyor. Denemediğin süreçte anlaman mümkün değil. Ve ikincisi, sadece tek deneme ile gerçekleşmesi mümkün değil. Tekrar, tekrar, tekrar. Sonucunu o şekilde görürsün. Hiç kimse bir gün spor yaparak kas geliştiremez. Sen bir yıl boyunca her gün spora gitmen gerekiyor ki bir yıl sonrasında vücudundaki değişiklikleri görebilmen için. Sen bir günde bir eğitim alarak bir dile konuşamazsın. Sen bir eğitime katılarak, bir gün deneyerek bir meslek edinemezsin. Tekrar, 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 tekrar üstüne durup basman gerekiyor. Yetenek dediğim falan bunlar tamam ama bir taraftan hikaye. Yetenek bir yere kadar. O yetenek insan kendi kendini kandırır. Bak, beynin senin başarılı olmanla ilgili herhangi bir sorumluluğu sahibi değil.
Beynin sorumluluğu seni hayatta tutmasıdır. Beynin sorumluluğu tamamen fiziksel olarak ya bu enerji, bu vücut enerji harcamasın. Benim biriktirdiğim olan yağları, benim biriktirdiğim olan glikozları harcamasın. Ben bunları biriktirebilirim, depolayayım. Bir yerde ihtiyacım olduğu zaman da benim hayatta kalabilmem gerekiyor. Beynin tek sorumluluğu bu. Bilinçaltı dediğin olan şey bunu yapar. Senin haberin bile yoktur bundan. O yüzden tembellik diye bir şey var. O yüzden tembellik yaparsın. Tembelliği kim yapar? Sen isteğin var, düşüncen var. Ya ben kalkayım spora başlayayım, yok ben kalkayım bir dili öğreneyim, yok bir meslek edineyim, bir şey yapayım. Bunlar senin zihnindeki olan şeyler. Ama daha sonra seni vazgeçtiren olan şey, senin herhangi bir engel koyan olan şey senin beynindir, senin bilinçaltındır. Çünkü beynin senin harekete geçmeni istemez. Beyin enerji harcamak istemez. Beynin kendi sorumluluğun yerine getirmesi gerekiyor, o kadar. Ben bu vücudu nasıl hayatta tutabilirim, o kadar. O yüzden sen kendini bıçaklayamazsın. Kendini öldürmeye kalkmak o kadar kolay bir şey değil. Herkes yapamaz. O bir anda bir kriz geçirmen gerekiyor ki öyle bir şey yapacaksın. Yoksa herkesin kendine zarar vermesi çok basit olur, kolay olurdu. O kendine zarar verememek olayı bundan kaynaklı. Çünkü beyin bilinçaltı izin vermiyor. O yüzden dövmeciler kendine dövme yapamazlar. O pedala basman gerekiyor ya, o iğneye vücuduna girip çıksın diye. Kendine zarar veriyormuşsun gibi algılanır. Beyin buna izin vermez. Rahatlıkla başkasını yaptığın olan dövme gibi değil bu. Değil. Örnek olarak diyorum. O yüzden buna karşı çıkmak istiyorsan bu enerji harcaman gereken olan her iş için geçerli. Kendinle bir mücadeleye girmen gerekiyor. Beynini anlatman gerekiyor ki bu benim hayatta kalmam için bu bilinçaltını değiştirmek lazım. Benim hayatta kalmak için bu beni destekleyen bir şey. Benim şansımı arttıran bir şeydir. Bu bana zarar verecek olan bir şey değil. Benim spor yapmam seni daha sağlıklı tutar. Ben daha uzun süre yaşayabilirim. Benim yeni bir dil öğrenmem, benim yeni bir iş bulmamı, benim para kazanabilmemi sağlar ve bu şekilde ben sana daha iyi bakabilirim. Daha uzun süre hayatta kalabilirim. Bunu karşı çıkmak, bunu ikna etmen gerekiyor önce. Yoksa istemektense herkes ister. Kim yapar o önemli. Bunu ne şekilde beslersen karşılığını da alırsın. Herkes yapabilir. Cristiano Ronaldo dediğin olan insan Olağanüstü bir insan değil demek istedim. Onun yaptığını, yaptıklarını herkes yaparsa aynı sonucu alır. Aynı sonucu alır. Bizim Cristiano Ronaldo ile farkımız ne? Onun kullandığı olan disiplin bizim hayatımızda yoktur. O disiplin sahibi olmadığımız olan süreçte öyle bir sonuç almamızı beklememiz de saçma. O yüzden ilk başlangıç noktası burası. İlk bu. Bir başlayacaksın. Harekete geçeceksin. O hatta 10 dakikaysa, 5 dakikaysa, o yapmak istediğin olan şeyi neyse ona doğru hareket edeceksin. Hareket ettikten sonra bunun devamını da getireceksin. Başka bir şekilde kurtuluşun mümkün değil. O gün hiçbir zaman gelmez. Stresin biteceği olan gün hiçbir zaman gelmez. Kafanın dolu olmayacağı gün hiçbir zaman gelmez. İşin olmayıp da bir yerden gelir olup da rahatlıkla oturup istediklerini gerçekleşebileceğini düşünüyorsan o gün gelmez. Sen çalıştığına rağmen spora gittiğin süreçte bir şey yapmışsındır. O zaman değeri var. Yok herkes çalışmayı bahane eder. Yok her şey şunu bunu, parayı, stresi, düşünceyi. Yok oğlum kafam dolu, nasıl bir dil öğreneyim? Yok şu bu. Bu. 27 yaşına geldim. Korkunç. İnanılmaz. Tamam. Yani o kadar da kötü durumda değilim. Yabancı bir ülkedeyim şu anda. 4 tane dil konuşabiliyorum rahatlıkla. 5. de çat pat. Kendimi bir seviyeye getirmişimdir. Kendime bakabilecek kadar bir güç yaratmışımdır. Bunlar hakkında daha sonra konuşabiliriz. Ama memnunum kendimden. Birçok şeye erken başladım, birçok şeye. O kadar da boş geçmedi yani demek istiyorum. Ama çok daha dolu olabilir miydi? Evet, çok da daha dolu olabilirdi. Çok daha büyük şeyler başarabilirdim. Sırf bu yüzden yapmadım. Sırf bu yüzden gerçekleşmedi. Erteleyip durduğum için. Mükemmelliyetçi olmak her zaman iyi bir şey değil. Mükemmelliyetçi olduğun süreçte her şeyin tam olsun istiyorsun. Hiç eksik olmasın istiyorsun. O da başlamanı erteleme sebebi oluyor. Başlamanın süreçte de hiçbir şey gerçekleşmez. Benim hayatımdaki olan kusurlar, bendeki olan kusurlar hepinizin hayatında da var. Evet, evim şu an 300 metrekare ama duvarımda çatlak var. Hepinizin evindeki olan bir yerinde illaki bir çatlak çıkıyor diye düşünüyorum. Bu sadece benim evimdeki olan bir çatlak değil.
Evet. Bu kadar basit. Bendeki olan kusurlar sizde de var. Utanacak bir şey yok. Özgüven sahibi olacaksın. Başlayacaksın. Başladıktan sonraki yaptığını görünce ölçebiliyorsun artık. Bakabiliyorsun yaptığın şeyin eksik noktaları nerede, nereye düzeltmen gerekiyor, neyin üstüne çalışman gerekiyor ve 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 ve. Ancak bu şekilde değişir bu durum. Başka bir yolu yok. Ben sana garantisini veririm. Aynısını yaşadım çünkü. Eminim sen de yaşıyorsundur. Bu yüzden şimdiye kadar bu zamanı geçirdik birlikte. Ortak noktalarımız var. O yüzden ertelediğin neyse başlayalım. Benim şu an başladığım gibi. Sen de geç başla. Her ne kadar zor geliyorsa, her ne kadar küçük olursa. Ama kendine söz ver de devamını getireceksin diye. Tek bir kere değil. Bunu sürekli yaptıktan sonra bir yıl sonrasına kendini görüyorsun. Oha. Evet ya. Bundan sonra daha çok görüşeceğiz. Konuşacak şeylerimiz var çünkü.